Mahur Hanım, böyle tek başınıza geziyorsunuz ama. Ay İsmet ne olur bari sen başlama ya. Tamam. Benim çok işim var, bekleme sen beni burada. İşim bitince ben ararım, gelip alırsın, olur mu? Peki Mahur Hanım, nasıl isterseniz. Hadi görüşürüz. Yukarıdım. Ecem. Çekim başlamadan eşyalarımı toplayayım dedim. Ya Ecem kaç defa aradım seni. Neden açmıyorsun? Biraz konuşalım Hadi lütfen. Konuşacak bir şey yok Mahur. Sen söyleyeceklerini söyledin zaten. Ya Ecem ama bak çok şey yaşadım. Benim amacım seni kırmak değildi ki biliyorsun. Hadi ne olur gitme. Kırdın ama Mahur. Ya tamam Allah benim belamı versin o zaman ya. Ne olur gitme hiçbir yere. Çok üzdün beni Mahur. Biliyorum ama üzmek istemedim gerçekten. Özür dilerim. Hı? Ayrıca sen haklıymışsın. Hangi konuda? Maraşlı konusunda. Ne oldu? Hiç sadece ayrı dünyanın insanları olduğumuzu biraz hızlı fark ettik. Ya ben öyle söylemek istemedim aslında. Senin üzülmenden korktuğum için öyle konuştum. Biliyorum herkes fark etti sadece sen değil. Ama ben fark etmek istemedim herhalde. Çok şey yaşadın Mahur. Hep en yakınında Maraşlı vardı. Seni koruyan bir kahraman gibiydi. Belki de böyle hissetmekte haklısın. Konuşarak engelleyebileceğimiz bir çekim değildi belki de. Bu yaşayıp görmen gerekiyordu. En azından çabuk gördüm. Ailemi, arkadaşlarımı kaybettikten sonra görseydim kafayı yerdim herhalde. Ecem dün az kalsın babamı kaybediyordum. Kalp gözü geçirdi. Ne diyorsun sen ya? Ay iyi mi peki şimdi? İyi ama ben çok korktum. Ay canım benim ya. Gel buraya. Az kalsın yanı başımda ölüyordu. Mahur söyleme öyle lütfen. İyi ama şimdi değil mi? İyi. Güzel. Bak ne diyeceğim. Hadi eski hayatımıza geri dönelim tekrardan işimize konsantre olalım. Güzel fotoğraflar çekelim, güzel hikayeler anlatalım. Biliyorum çok zor şeyler yaşadın ama unutalım yaşadıklarımızı. Hem sen yılın fotoğrafçısı Mahur Türel'sin. Tamam mı? Hah, şöyle gül biraz hadi. <laughs> tamam. tamam, anlaştık. Gel hadi çekim başlamadan bir kahve içelim. Sen mi yapacaksın? Evet, ben yapacağım. <laughs> hadi. Seni Sen'e şu zıkkımları getiriyorum. Eğer kardeşim sağlamazsa hepsini bir kere de sana içirme haberin olsun. Fazla tıraş yapmayalım. Adamım burada. Atacağım konuma gel. Bakıyorum erken gelmişsin. Ben zamanında geldim. Sen geç kaldın. Muhabbet koyulaştırmayalım Maraş'ta. Mallar kamyonda mı? Yavaş. Sakin. Adamına söyle geri basın. İlk önce Nezdet'i gönderin, sonra zıkkımlarını alırsın. Bak sen, neyine güveniyorsun acaba? Babama güvenmedim kesin. Bana bak, damarıma basma. Sıkarım seni şurada kafana. Aynen döner giderim. Nevzat içer. Maraşlı. Nevzat içer. Getirin lan şunun kardeşini. Biz biraz makyaj yaptık ama umarım memnun kalırsın. Nevzat. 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 Ah Nevzat. Ah Nevzat. Kalk. Kalkın, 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 kalkın. kalkın ben şimdi. Kalk. Kalk. İyi İyi sen. Üç beş yumruk da vermeyiz ya. Hele bu kansızların yumruğu buz gelirtiriz gider hemen Allah. İyi vermişsin aslanım. Aferin. iyi vermişsin. <laughs> Kontrol edin kamyonu. Abdallah tamam. Kamyonu al takip etmeyin. Görüşürüz mü araçta? Bundan sonrasını yayan gidersiniz. Alo? Hava işlem tamam. Aferin. Daha güvenli bir yere koyun bu sefer. Merak etme, ben de. Toparlanın gidiyoruz. Tamam. Ben iyi dayandım da komutanım. Keşke vermeseydin malları. ...kim bilir bu sizler nereye aktaracaklar bu fıralar Öyle malları mallara bırakır mıyım Nevzat? Bekle şöyle. oh there's a <laughs> <laughs> <laughs>